Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk zamanında kadınlara verilen haklar konusuna, özellikle siyasi haklar konusuna değineceğiz.
Halk. Erkekler seçme seçilme hakkı var, kadınlar seçme seçilme hakkı yok.
Evet, işte bu durum özellikle demokrasinin bir ilkesiyle birebir aykırı oluyor. O ilkeyi hatırlıyor muyuz gençler? Hani bir taraf
E kadın, er, kadınlara öncelik verilmezdi.
yok, hani erkekler oy kullanabiliyor ama kadınlar kullanamıyor. Bu hangi ilkeye aykırı sizce? Hani millet egemenliği mi,
Seçme seçilme hakkını
Demokrasi değil mi?
çoğulculuk mu, eşitlik mi?
Cumhur eşitlik.
Eşitliğe aykırı.
eşitlik, eşitliğe ayrı.
Evet, değil mi? Hani erkekler oy kullanabiliyor, bayanlar, kadınlar oy kullanamıyor. İşte burada eşitlik olmuyor. İşte demokrasinin bir ilkesi apaçık ihlal ediliyor. İşte bu yüzden demokrasiyi tam anlamıyla gerçekleştirebilmek için
Kadınların seçme ve seçilme hakkının olmaması demokrasinin eşitlik ilkesine uygun mudur?
tabii ki de değildir.
Değildir. Evet. Demokrasi halk egemenliği ise halkın ayrım olmadan yönetime katılması gerekmektedir.
Hani yetişkin olan herkesin oy kullanma hakkının olması gerekiyor.
Gerekmektedir.
Yetişkinlik yaşı diye on sekiz diye geçer. on sekiz yaşını dolduran herkes, kadın olsun erkek olsun, yönetime katılabilmeli diyoruz. İşte bu nedenle yap adılan, atılan adımlara bakacağız.
İki, insan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur. Kabil midir? Bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim. De kütlenin bütünü ilerleyebilsin. Mümkün müdür? Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça öteki yarısı göklere yükselebilsin? Atatürk kadın erkek eşitliğini istemektedir.
Yani işte burada erkekler oy kullanıyor ama kadınlar kullanamıyor. Ya da erkeklerin sahip olduğu bir hakka bayanlar sahip değilse diyor, o olmaz diyor ve kadınlara da bu e, erkeklerin sahip olduğu hakların verilmesini düşüncesine sahip Mustafa Kemal ve bu neden e, bu doğrultuda adına atılan adımlara bakacağız şimdi.
Medeni Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen Medeni, Medeni Kanunu ile kadınlar sosyal ve ekonomik olarak haklar elde etmiştir. Medeni Kanun'da yönetime katılma ile ilgili olan siyasi haklar yoktur.
Özellikle üç başlık altında kadın erkek eşitliğine yönelik çalışmalar yapılıyor. Özellikle sosyal ve ekonomik anlamda kadın erkek eşitliğini sağlama adına bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanun kabul ediliyor. Sosyal yaşantıda ve ekonomik hayatta kadın erkek eşitliği sağlanıyor Medeni Kanunla ve bir tek siyasi alanda kadın erkek eşitliği konusu kalıyor ve bunun için de bakın neler yapılıyor.
Milli egemenliğin güçlenmesi ve demokrasinin gelişmesi için siyasi alanda kadın erkek eşitliğinin de sağlanması için kadınlara siyasi haklar verilmiştir. bin dokuz yüz otuz belediye seçimlerine katılma, bin dokuz yüz otuz üç muhtar seçme ve seçebilme, bin dokuz yüz otuz dört vekil milletvekili seçme ve seçebil-, seçilebilme.
İşte siyasi haklarını kavuşması üç başlık altında oluşuyor. Tabii ki kadınlara siyasi hakların verilmesi, millet egemenliğinin güçlenmesi adına ve demokrasinin tam olarak uygulanması adına yapılıyor. Ve yönetim alanında bakalım kadınlara hangi haklar veriliyor. İlk olarak bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine katılma, yani hem aday olabiliyorlar hem oy verebiliyor kadınlar artık bin dokuz yüz otuzdan itibaren. bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimleri için hak kazanıyorlar kadınlar. Hem aday olabiliyorlar hem de oy verebiliyorlar. Ama asıl önemli olan siyasi hak milletvekilliği seçimleri ki bunu da bin dokuz yüz otuz dört yılında kazanıyor kadınlar. İşte T B M M bin dokuz yüz otuz dört yılında aldığı kanunla kadınların milletvekili seçilebilme ve seçme hakkını veriyor. Ki milletvekili seçilebildikten sonra bakan da olabiliyorsunuz, başbakan da olabiliyorsunuz, cumhurbaşkanı da olabiliyorsunuz. O yüzden en önemli hak diye geç-, geçer siyasi konuda milletvekili olabilme hakkı. <clears throat> İşte kadınlarımız ülkemizde bunu bin dokuz yüz otuz dört yılında bu hakka kavuşuyor. Ki o tarihte dünyada birçok ülkede kadınlara siyasi haklar verilmemişken ülkemizde de verilmesi gayet güzel bir gelişme oluyor. Peki bu kırmızı yazılanlara dikkat ettik mi çocuklar? Ne yazıyor?
B M W.
B M W.
B M W bize neyi hatırlatıyor? Sanki bir araba firmasıydı.
Evet.
Peki buradaki neyi hatırlatıyor?
sıfır otuz dört.
otuz dört nerenin plakası oluyor?
İstanbul.
Evet, İstanbul plakası sıfır otuz dört ve bir de meşhur bir araba markasını hatırlatıyor. Yani bu tarih ve bilgileri hatırlamak için bu minik kodlamayı aklımızda da yapabiliriz.
Kadınların siyasi hakları sıfır otuz dört B M W olarak kodlayabiliriz.
Evet, bin dokuz yüz otuz, otuz üç, otuz dört belediye, muhtar ve vekil hakkı ve bin dokuz yüz otuz dört yılından sonra yapılan ilk genel seçimlerde okuyalım.
Türkiye'nin ilk kadın milletvekilleri. bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan seçimlerde on sekiz kadın milletvekili seçilmiştir.
Evet, bin dokuz yüz otuz beş yılında ilk defa genel seçimler yapılıyor. O kanun değişikliğinden sonra.
Ve meclise on sekiz tane kadın milletvekili seçiliyor. Hem de Türkiye'nin dört bir tarafından seçiliyor. Şu anda bildiğim kadarıyla hani altı yüz elli tane milletvekili var mecliste ve yüz yirmi civarında kadın milletvekili var. Bu da oran olarak baktığımız zaman yüzde yirmi yapıyor. Yani günümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beş milletvekilinden bir tanesi ortalama kadın. Ve bundan seksen beş yıl önce seçilen ilk kadın milletvekillerinin isimlerine bir bakalım mı? Okuyalım mı?
Me Mebrure Gönenç, Sab Sabiha Gök
Afyonkarahisar mebusu adını e, bu ismi günümüzde pek duymuyoruz. O zaman demek ki yaygın kullanılan bir isimmiş. Evet.
Sabiha Gökçul Erbuy Balıkesir Balıkesir.
Balıkesir milletvekili.
Şekibe İmsel Bursa'nın milletvekili.
Şekibe Hanım.
Hürriye Öniz Baba Baha Diyarbakır.
Bahu sanırım Diyarbakır milletvekili.
Fatıma Memik Edirne. Nakiye Nakiye Ergün Erzurum'dan. Es, Eskiye Öymen İstanbul'dan.
Makihe Öymen, he, tamam.
Han Han Çırpan
Hıtı Hanım sanırım. Hıtı Çırpın Ankara milletvekili.
tamam. Ferrah Güp Güpküp Ferrah Güpküp Kayseri.
Evet. Ferruh Güpküp
Bahire Bediş Morosu Aydilek Konya.
Konya milletvekili.
Mihri Bektaş Malatya.
Evet ya.
Melihe Meliha Ulaş Samsun.
Evet.
Esma Nayman Seyhan Seyhan
Yani Adana milletvekili diyor.
Sabiha Görkey Sivas'ın.
Evet.
Semiha Hızıl Trabzon. Benal Nevzat, hocam orayı okuyamadım.
İsrar Arı'nın İzmir milletvekili.
İzmir'den. İzmir tamam. Türkan Özbaşru Antalya. Hatice Özgener Çankırı.
Evet, birçoğunun ismini bile ilk defa duyduğum isimler gibi geliyor. Ki seksen beş yıl önce T B M M'ye ilk giren kadın milletvekilleri diye geçer bu on sekiz milletvekili.
Ay, doğru hocam. yirmi kişilik bir sınıfta sınıf başkanlığı seçiminde Can tek adaydır. Yapılan seçim sonucunda Can'a beş arkadaşı oy vermiştir.
Peki sence bu seçim demokratik midir?
Yani hocam halka göre yapılmış.
Demokrasi
Evet, bakın tek aday var. Tek adayın olduğu yerde tamam Can sonuçta seçilecek, sınıf başkanı olacak. Hani burada cumhuriyet yönetiminden bahsedebiliriz. Sonuçta yönetici halk tarafından seçiliyor. Can sınıf başkanı halk tarafından oluyor. Halk seç, e, şey, sınıf seçmiş oluyor ama bu seçim demokratik oluyor mu çocuklar?
olmuyor hocam.
Bir kişi bile oy verse zaten
Peki demokratik olması için ne lazım?
iki üç kişi lazım hocam yani.
bir kişi lazım.
Evet, birden
En az iki
Evet, üç kişi.
çok güzel. Birden fazla aday olursa o seçime demokratik bir seçim diyoruz.
Buna göre sınıf başkanı kimdir? Yani hocam şimdi
Doğal olarak
Can.
doğal olarak Can.
doğal olarak Can'dır değil mi?
Ya.
Başkasının olma ihtimali yok zaten. İsterse bir tane oy alsın Can, yine de sınıf başkanı seçilecek. Beş tane oy almış. Can sınıf başkanı seçilir.
Bu seçimin tam manasıyla sınıftaki öğrencinin istediği bir kişi başkan seçilmiş midir? Yani hocam istediği bir kişi değil yani
Hayır.
Evet, tam manasıyla diyemeyiz.
hayır.
Zaten hani bir tane aday var. İsteseler de istemeseler de Can aday e, seçilecek zaten.
Hocam mesela biri çıkıp dese ki ben Can'a oy vermek istemiyorum, oyumu kullanmayacağım dese. Kullanamaz değil mi?
E, kullanmaz, kullan, e, kullanmak e, zaten hani oy vermek istemediğinizde hani yine oy kullanırsınız ama boş oy atarsınız.
Zaten yirmi kişilik sınıftan beş kişi vermiş.
İlla şuna buna veriyorum demezsiniz. Hiçbirine vermediğinizde o boş oy diye kabul edilir. Ama tek aday olduğu için isterse burada Can bir tane oy bile alsa neticede sınıf başkanı seçilecek.
Tamam.
Çünkü tek aday. İşte burada çoğulculuk ilkesi hayata geçmediği için işte burada demokrasiden bahsedemiyoruz. En az iki tane aday olsaydı, hani Can'ın yanında bir tane daha aday olsaydı bu seçime demokratik bir seçim diyebilirdik. Ama tek adayın olduğu yerde demokrasi olmaz çocuklar. İşte bakın ülkemizde de hani Cumhuriyet ilan edildiğinden sonra biz direkt demokrasiye geçemedik. Hani ülkemiz belli bir süre belli bir süre boyunca tek parti tarafından yönetildi. Hem de yirmi üç yıl boyunca çocuklar. Ee, işte yirmi üç yılın sonrasında ülkemizde demokrasiye geçilebiliyor. Şimdi onun hikayesine bakalım.
Demokrasilerde halkın çoğunluğunun dediğinin gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu durum ülkemizde çok partili hayatın varlığını gerekli kılmıştır.
Hani bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet yönetimine geçiyoruz ama gönül ister ki demokrasiyi de uygulayalım ama maalesef demokrasiye geçişimiz bir yirmi üç yıl sonrasında olacak.
Millet egemenliğini güçlendirecek, güçlendirerek demokrasi ve cumhuriyetin gelişmesini sağlamak. Farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak. Hükümetin denetlenmesini sağlamak.
Çocuklar, yönetimde <clears throat> tek bir aday ya da tek bir parti olduğu zaman ister istemez yönetimde zafiyetler ve boşluklar oluşur. Çünkü hani tek bir yönetici olduğu için, başka kimse olmadığı için yöneticiler denetlenemez. Yaptıkları pek sorgulanamaz. Yani doğru da yapsalar, yanlış da yapsalar, neden böyle yapıyorsun, niye eksik yapıyorsun diye soran olmadığı için hani yönetici kendini pek e, şey yapmaz, hani değerlendirmez, umursamaz yaptıklarını. Bu da yönetimde zafiyete yol açar. Hani düşünsenize, oturduğunuz mahallede tek bir market ya da tek bir bakkal var. Başka hiçbir bakkal market yoksa ya da tek bir kasap var. Herkes oradan alışveriş yapıyor. İster istemez tek olduğu için insan rahat davranır, gevşek davranabilir. Bu da hizmette kusurlara sebep olur. Ama en az iki ya da üç tane kasap olsa ya da ne bileyim bir alışveriş merkezi olsa ya da işte bir bakkal dükkan olsa ister istemez o hizmet verenler kendilerine biraz daha dikkat ederler. Rekabet olur, güzellik olur. Ama tek bir örneğin olduğu yerde pek fazla güzellik göremiyoruz maalesef.
Parti için çok için çok partili hayata geçmek gereklidir.
Yani halkın tam olarak kendini ifade edebilmesi için ve yöneticilerin denetlenebilmesi için çok partili hayat demokraside, Cumhuriyet yönetiminde olmazsa olmazdır.
Halk Fır- Fırkası dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. İlk kurulan parti partidir. Cumhuriyet ilan edildikten sonra adı Cumhuriyet Halk Fırkası olmuştur. Terakki, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldu. İlk muhalefet partisi de Cumhuriyet'e karşı olan Şeyh Said isyanından sonra kapatılmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulduğu ikinci muhalefet partisidir. Cumhuriyet karşıtlarının partiye doğması sonucu kurucusu tarafından kapatılmıştır.
Evet gençler, hani bu slaytta ülkemizde Cumhuriyet yönetiminden demokrasiye geçişin hikayesini göreceğiz. Hani Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz yirmi ikide tamamlandıktan sonra Cumhuriyet yönetiminin ilanına geçilecek ama hemen ondan öncesinde, yani bir buçuk ay, bir buçuk ay kadar öncesinde Mustafa Kemal Atatürk tarafından ülkemizin ilk siyasi partisi olan Halk Fırkası kuruluyor ki bu parti kurulduğunda adı Halk Fırkası diye geçiyor. Tabii Cumhuriyet'in ilanından önce olduğu için ki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildikten sonra parti ismini Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştiriyor ve sonraki yıllarda da Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşüyor. Bu Atatürk'ün kurduğu ve ülkemizde ilk kurulan siyasi parti diye geçer. Ama ilerleyen yıllarda hani bakıyoruz ki özellikle Mustafa Kemal cum-, e, demokrasiye de uygulamak istiyor ülkemizde. Tek bir partinin olduğu yerde demokrasiden bahsedemezsiniz. Özellikle Mustafa Kemal çok istiyor ikinci bir partinin kurulmasını. Sonuçta demokratik bir yönetim olacak ülkemizde. Bizzat Mustafa Kemal'in isteğiyle bin dokuz yüz yirmi dört yılında ki Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlarından Kazım Karabekir'in öncülüğünde on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte ülkemizin ikinci siyasi partisi kuruluyor. Bu demokratik bir uygulama oluyor. Ama maalesef Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası seçimlere katılamayacak. Çünkü birkaç ay sonrasında kapatılacak. Neden? Çünkü bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulduğunda yapılan yeniliklere benimsemeyenler, Osmanlı Devleti'ne özlem duyanlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda toplanmaya başlıyor. Bu da bizzat Cumhuriyet yönetimini tehdit ettiği için hani demokrasiye geçelim derken Cumhuriyet yönetiminden olma kaygısı nedeniyle işte bin dokuz yüz yirmi beş yılının ilk aylarında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ki Şeyh Said isyanının da çıkmasında katkısı olduğu söylenir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın. Bu nedenle Cumhuriyeti kurtarmak adına demokrasiden vazgeçiyoruz o zamanlar ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapatıyoruz. En azından Cumhuriyet yaşasın düşüncesiyle demokrasiye geçiş bir sonraki aşamaya kalsın deniyor ve ilk demokrasiye geçiş çalışması olan ikinci Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası uygulaması yaşayamıyor. İlk deneme başarısız. İkinci denemeyi bin dokuz yüz otuz yılında görüyoruz. Yine Mustafa Kemal çok istiyor hani demokrasiye geçelim. Yani en az ikinci bir parti olsun. Hani üç, dört, beş olsun ama tek bir parti olmasın. İşte tek bir partinin olduğu yerde demokrasiden bahsedemezsiniz. En azından ikinci bir parti olsun düşüncesiyle yine Mustafa Kemal'in isteğiyle onun yakın arkadaşlarından Fethi Okyar tarafından kuruluyor Serbest Cumhuriyet Fırkası.
Ülkemizdeki ikinci muhalefet partisi oluyor. İşte ilk muhalefet Terakkiperver'di ama işte Serbest Cumhuriyet Fırkası da aynı Terakkiperver'in kaderini yaşıyor. Cumhuriyet karşıtları, yani yapılan yenilikleri pek benimseyemeyenler, Osmanlı Devleti'ne özlem duyanlar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı da toplanmaya başlanıyor. Yine Terakkiperver'de olduğu gibi, yani Şeyh Said isyanına benzer bir isyan, devletin yönetim şekline karşı, devlete karşı bir isyan İzmir'in Menemen ilçesinde Kubilay olayı diye geçen olay yaşanıyor. Bu da Cumhuriyet yönetimine karşı bir isyana dönüştüğü için isyan bastırılıyor ama işte bu isyanın çıkmasında Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın da e, katkısının e, katkısının olduğu görüldüğü için Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz yılının Kasım ayında, yani üç dört ay sonrasında kapatılıyor. Yine seçimlere giremediği için ülkemizde demokrasi tam olarak uygulandı diyemiyoruz. İşte kısaca Mustafa Kemal Atatürk zamanında iki defa demokrasiye geçiş için teşebbüs yapılmış, yani partiler kurulmuş ama bu partiler yaşayamadığı için özellikle Mustafa Kemal Atatürk zamanında demokrasiye geçemiyoruz. Demokrasiye geçişimiz bin dokuz yüz kırk altı yılında olacak çocuklar. Hani bin dokuz yüz kırk altı yılında ikinci bir parti kurulacak ve bu parti yaşamaya devam edecek ve zaten sonrasında işte üç, dört, beş günümüzde altmışa yakın siyasi parti var diye biliyorum. Yani fazlasıyla günümüzde demokratik bir e, yönetim anlayışımız var. Tabii demokratik bir yönetimin gelmesi bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar uzamış oluyor bu olaylarla. Okuyalım mı?
Atatürk demokrasi için çok partili hayata geçmeyi arzulasa da onun dönemi, döneminde ortam uygun olmadığı için gerçekleşemedi.
İki defa teşebbüs ediliyor. İlki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası olmuyor. İkinci deneme bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası yine olmuyor. İşte gerçekleşmesi bin dokuz yüz kırk altıya kalacak ama işte Mustafa Kemal Atatürk zamanında demokrasiye geçilemeyecek. Her ne kadar çok istense de. Diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. İlk iki soruyu sözcümüz Metehan'dan alıyoruz.
Atatürk ülkemizde demokrasinin gerçekleşmesi için uğraşmıştır hocam, evet.
Evet, iki defa teşebbüs yapılıyor ama maalesef başarılı olamıyor. Bu soru da Metehan'dan geliyor.
Cumhuriyet yönetimine geçişle birlikte kişi egemenliğine geçilmiş hocam. Hayır, kişi egemenliğine değil halk egemenliğine geçilmiştir.
Çok güzel. Alkışlar Metehan'a.
Evet, son üç dakikamız, süremiz dolana kadar. Met, e, Selçuk, bu soru sende.
Atatürk çok partili hayata geçişi engellemek istemiştir. Hayır hocam, geçmek istemiştir.
Evet ama tabii ki de geçmek istiyor. İki defa da teşebbüs ediyor ama olmuyor maalesef. Ab- Mustafa Karahan, bu soru sende.
Kadınların siyasal hakları elde etmesi demokratik bir uygulamadır. Doğru.
Evet, eşitlik ilkesine gayet uygundur. Evet, Abdülkadir Avcı
Hocam o genelde mikrofonunu açmaz.
açmaz. O zaman Aslan Yücel yapabilir mi?
Demokraside halk aynı haklara sahip değildir. Yanlış hocam.
Evet, herkes eşit haklara sahiptir. Alkışlar Aslan'a geldi. Berat Doğanlar alabilir miyiz bu soruyu?
O da genelde açmaz.
Hocam ben yapayım mı?
Atlıyoruz. İşte parmaklar pek korkmadığı için bugün sessizliğimizi korumak istiyoruz.
Hocam ben yap.
Evet. Selçuk.
Cumhuriyetin ilanı Atatürk'ün demokrasiye verdiği önemi gösterir. Doğru. Değil mi?
Evet, zaten demokrasi için ilk şart Cumhuriyet'in ilanıdır çocuklar. Sonrasında işte demokrasinin hayata geçmesi beklenir.
Kendimden.
Evet, Yusuf Çiftçi, bu soru sende.
Tamam hocam. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün demokrasiyle ilgili sözlerinden sözlerinden değildir? Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir. Bu memleket ve ve memleketin insanları daha çok zengin olmaya muhtaçtır. Şüphesiz bütün bireyler aynı siyasi haklara sahip olmalıdır. Devlet ve milletin mukadderatına milli irade esas ve hakimdir. Bursa hocam bence.
Evet. B şıkkındaki ifadeler ekonomik ifadeler. Evet, süremizi doldurduğumuz için burada dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste konu testinde görüşmek üzere.